Selam genç arkadaşım, YouTube Fizikle Barış kanalına tekrardan hoş geldin. Evet, birlikte yaptığımız T Y T çalışmamızda artık yeni bir konu, hatta yeni bir gruba başlamış oluyoruz. Tabii ki de konumuz artık optik hayatına hoş geldiniz. Evet, optiğin ilk çalışmasında bu sefer ışık bilgisiyle ilgileneceğiz. Bir derste bitireceğiz arkadaşlar. Kolay karşılığını alacağınız biraz daha tanımsal ağırlıklı kısımlarından bir tanesidir. E, nete çabuk dönüştüreceğinizi düşünüyorum. Bu arada Ö S Y M'nin de çok sevdiğini de hatırlatmak istiyorum. Çalışmalarımda biliyorsunuz ki ne yapıyoruz? T Y T Fizik Soru Bankam'la paralel olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum ve optik hayatına da başlıyoruz. Hadi bakalım birlikte çalışmaya, birlikte çözmeye başlayalım. Şimdi burada özellikle çok karıştırılan, gerçekten de çok karıştırılan üç tane kavramımız var. Işıkta nedir? Işık şiddeti, aydınlanma, ışık akısı dediğimiz üç tane kavramla tanışıyoruz. Öncelikle ilk işimiz ışık şiddeti. Şimdi bu arada siz ışık şiddetini tahmin ediyorum ki tanıyorsunuz. Nereden tanıyorsunuz? Tabii ki de fizikteki temel büyüklüklerden bir tanesiydi hatırlarsanız, değil mi? Dolayısıyla temel büyüklüklerden bir tanesi olarak biliyoruz ve tanımı ne? Aslında çok basit düşüneceğiz. Birim zamanda belli bir doğrultuda yayınlanan ışığın yoğunluğuyla ilgili bir kavramdır. Yani çok olması, yoğun olması, sayıca fazla olması anlamına geliyor. Yani kabacasını şöyle düşünebiliriz. Eğer kaynaktan çıkan foton sayısı çoksa ışık şiddetinin büyük olduğunu söylüyoruz. Bu arada uluslararası biriminde tekrardan hatırlatıyorum, kandela. Ve bu, bunu şöyle canlandırabilirsiniz gözünüzde. Mesela bir el fenerimiz olsun şöyle arkadaşlar. İki tane çizelim şöyle. Mesela birincisinden yayınlananlar nasıl, şöyle diyelim. Bak sayıca çok. İkincidekinden biraz daha az. E sen o zaman bunun şiddetine I bir, buna I iki dersen ne dersin? I bir, I ikiden daha büyük olduğunu da söyleyebilirsin. İşte bu kadar basit düşünüyorsunuz. Ve ışık şiddetini belirleyen şey nedir diye sorabilirsiniz. Kaynak arkadaşım. Bak, ışık şiddetiyle ilgili yorum sorularıyla karşılaştığınızda dostunuzun kaynak olduğunu unutmayacaksınız. Mesafenin bir önemi yok. Yani o aydınlanma grubunda konuşacağız onu. Bu arada bir temsili gösterimdir. Mesela I biri ne yapıyoruz? Biz buradan çıkan mesela dört tane çizgi olarak gösteriyoruz değil mi arkadaşım? Şöyle. I ikiyi daha fazla sayıda çizmişiz değil mi? O yüzden sen işte I ikinin I birden büyük olduğunu, böyle fotonsal bir çizim yapılabilir. Yani bunun gibi görsellerle modellemiş olabiliriz yani bunu. Şimdi geliyoruz ikinci kavramımıza. Işık akısı. İşin biraz daha güzel kısmı. Bu arada bu bilgiyi tanıyanlar vardır. Manyetik akı dediğimiz bir kavram da var. Sayısalcı arkadaşlar biraz daha biliyordur ama. Manyetik akı neydi? Mesela alandan geçen manyetik alan çizgi sayısına bakıyorduk. Dik çizgi sayısına bak. Aynı olay aslında. Işık akısı da Yüzeye çarpan sayısı gibi düşünün. Yani bir ışık kaynağının birim yüzey alanına düşürebildiği ışık enerjisidir. Yani kabaca I neydi? Kaynaktan yayınlanan sayısı. E hangi alana düştü bu? Eğer büyük bir alana mı düştüysen işte bunları tartışmamız gerekecek. Örneğin R yarıçaplı bir kürenin merkezine I şiddetinde bir kaynak koyduğumuzda o zaman oluşan akı, burada diyebilirsin ki hocam niye küreyi tercih ettin diyebilirsin. Cevap çok basit. Işığın yayılımını açıklayan en mükemmel şekil küre arkadaşım. Niye? Şimdi burada kür bir ışık kaynağı olduğunu düşün. Buraya geliyor, size geliyor, bana geliyor, buraya gidiyor, her tarafa. E, yayılımın mükemmel açıkladığı şekil ne? Küredir. Bu arada şimdi o zaman alana düşen, yani R kareye düşen ise, bu arada kürenin alanını bir hatırlatalım size. Alan, dikkat edin, hacim değil. dört bölü üç pi r küp değil. dört pi r karelik bir yüzey alanı vardır. O zaman R kare alanına düşen ne kadar? dört pi r kare tane I geldiğine göre akının bir formülü vardır. Ama bazen formülle de işi kıvıramıyoruz. dört pi çarpı I'dır sadece arkadaşım. I fazlaysa vuran sayısı, düşenlerin enerji ne diyor zaten? Düşen ışık enerjisi, düşürebildiğiniz ışık enerjisi. Ne kadar çok düşebiliyorsa o kadar çok akının çok olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Bunu hatta şöyle düşünebiliriz. Ee, iki tane alanımız olsun bak. Bak şöyle aynı alan olsun hatta. A, A. Ne yapıyorum? Bak ben burada elime boya taneciklerini alıyorum. Mesela birincisini bak boya üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane. Ama buna bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu arkadaşım? Hangisine daha fazla sayıda vurdu? Buna daha fazla sayı. Yani aslında ışık şiddeti yayınlanıyor. Hangi alana vurdu? Değil mi? Alana vurduğunda eğer çok sayıda vurabildiysen akının yoğun olduğunu anlatmanın yolu, yolu da budur arkadaşım. Peki geldik bir sonraki kavrama. Aydınlanma. Bu arada akı fiile gösterdik. Bu arada birimi de tabii ki lazım olacak. Lümen diye bir birimi vardır arkadaşım. Peki aydınlanmaya geldiğimizde aydınlanma E ile gösteriliyor ve birimi lüks arkadaşım. Şimdi burada da şu var. Ee, az önceki gibi düşünelim. Şimdi az önce sadece sayıya baktım ben, değil mi? Yani iki tane sistemi az önce çizmiştim. Sayılardan akıyı anlıyorum ben, değil mi? O zaman alanlar A olduğunu düşünelim. Bir, birine ne oldu? üç, dört, bir sürü vurdum böyle, saymıyorum bu sefer. Çok var. Birinde hemen böyle az var. Hangisi daha iyi boyandı? Tabii ki bu daha kırmızı oldu. O yüzden bu daha iyi aydınlandı. Bak hangisine daha çok vurdu diye sorarsam o akıdır. Daha iyi boyanan, bu arada boyanmayı B planlarıyla da üretebilirim. Sayıyı çok yaparım. Yani akıyı çok yapmak iyi bir şey. Bu yüzden de zaten aydınlanmaya şöyle düşer derler. Alana düşen akıdır.
Alana düşen akıdır. Yani o zaman akının çok olmasını isteriz. Bak o zaman sayı çok. O zaman akıyla doğru orantılıdır. Ama alanla da terstir. Niye? Alan büyüdükçe sen bunu iyi boyayamazsın. O zaman alanla da ne yapıyorsun? Ters orantılıdır. Fi bölü A diye aslında en doğru tanımı bu. Veya bunu türetebilirim ben şimdi. Hatırlatırım. Fi yerine ne yazabiliyordum? dört pi i. E kürenin alanında neydi? dört pi r kareydi. Dolayısıyla ben bunları böldüğüm anda aydınlanma için yeni bir formül daha türetebiliyorum. Neydi? I bölü R kare ya da hatırlayanlar vardır. I bölü D kare dediğimiz hikaye buradan geliyor işte karşınıza arkadaşım. Ve fotometre. Hatırlayın, ışığın şiddetini ölçen ya da işte aslında karşılaştırmak anlamında da kullanıyoruz. Işık kaynaklarının şiddetlerini karşılaştırmak için kullanılıyor. Hatta burada da çok meşhur bir fotometre türü var ki o da şu. Bunsen fotometresi deniliyor buna. Bunsen, yağ fotometresi. Ne oluyor? Şöyle bir e, levhayı hayal edin. Buraya çok ince yarı saydam bir kağıt gerildiğini, peynir kağıdım dersiniz artık, işte yarı saydam bir kağıt. Yağlı kağıt aslında daha ziyade fırınlarda kullan. Şimdi bunu ne yapıyorum? Bunun sol tarafına bir tane ışık kaynağı koyuyoruz. Şurada bir I bir kaynağımız var. Şu tarafta da bir tane ne var? I iki kaynağımız var. Tabi bunların uzaklıkları da D bir ve D iki olsun. Sonra ne yapıyoruz? Ben buraya bir tane yağ lekesi damlatıyorum. Bak şuraya bir tane hop sarıyla yapalım. Yağ lekesi değil mi? Ne oluyor? Bir anda şununla tanışıyorsunuz. Bu taraftan bir aydınlanma geliyor E bir gibi. Bu taraftan da başka bir aydınlanma geliyor E iki. Eğer ki E bir ve E iki birbirlerine eşit olur ise ne olur? Leke gözükmez. Bu arada dersin sonunda çok iyi bir soru çözeceğim bununla ilgili. Ya eşit olmazsa ne olacak diye. İşte bu durumu da inşallah bahsedeceğiz. Sabret. Şimdi hadi bakalım. O zaman E bir nasıl buluyorum? Şöyle yazabilirim. I bir bölü D birin karesi eşittir I iki bölü D ikinin karesi diyoruz ve olayı çok rahat bitiriyoruz. Hadi soru çözmeye başlayalım bakalım. Ferit tamamen kapalı şekildeki kutunun tavanının tam orta noktasında bir ip yardımıyla ışık kaynağını sarkıtıyormuş. Tamam. Aynı kaynağı boyutları daha büyük bir kutunun tavanına aynı iple assaydı. Şimdi bakalım hangileri değişmezdi. Bak ışık kaynağının şiddeti, bak zaten sana kıyak geçmiş burada. Işık kaynağının ışık şiddeti. Niye? Kaynak belirliyor arkadaşım. Kaynak de sonuçları etkilemez. I'yi etkilemedik ki. Biz ne yaptık? Aynı kaynağı kullandık. Sadece kutuyu büyüttük değil mi? Tamam. Peki şimdi buraya dikkat edin. Akıyla aydınlanmanın farkını çok iyi anlamanız önemli. Şimdi sen Taban, sadece tabanı bile hayal ettiğimizi düşünelim. Daha da büyük bir alan var diyelim. İşte kabaca bu. Küçük bir alan var. Şimdi ışık şiddeti geldi buraya, kaç tane vurdu tabana diyelim? üç, dört, beş tane vurdu. İkinci durumda da eğer bir, iki, üç, dört, beş tane vurdu. Neler aynı? Akıları aynı. İlk durumdaki akı ile ikinci durumdaki akı aynıydı arkadaşım. Niye? Çünkü alana vuran sayısını değişmedi. O zaman sen akının da aynı olduğunu buldun. Fakat aydınlanma neydi? Alana düşen akıydı. Akı aynı olsa bile alan büyüdüğü için iyi aydınlanmamaya başladı. Zaten örnek veriyorum. O işte atıyorum on iki metrekarelik bir odaya bir tane lambayı koyduğunuz zaman belki aydınlatabiliyorsunuz. Ama gidip koca otuz metrekarelik bir salona gidip aynı lambayı koyduğunuz zaman yetmediğini görürsün. O yüzden salonlarda belki birden fazla kaynak kullanılıyor veya led kullanılıyor. O yüzden aydınlanma değildir. Aradığımız cevap neler değişmez dediyse I ve Fi, yani Denizli'ydi. Şekil birde noktasal ışık kaynağının belli bir uzunluktaki perdenin birim yüzeyinde oluşturduğu akıya fi bir denmiş. Şekil ikide ise dikkat et. Paralel ışık demeti. Bak çok farklı. Bu soruya lütfen dikkat et. Paralel ışık demetiyle noktasal olarak yayınlananın arasında çok ciddi bir fark var. Diyor ki perdeler belirtilen yönlerde hareket ettirilirse birinde yaklaştırılıyor, birinde uzaklaştırılıyor. Ne olacak? Şimdi burada dikkat edeceğim şey var. Işık yayıldı. Buraya kaç tane vurdu? bir, iki, üç, dört, beş tane vurdu değil mi? Diyelim ilk durumda akı. Bitti bu kadar. Veya beş altı tane. Şurada da bir tane varmış, altı tane. Peki sen perdeyi öne getirseydin ne olacaktı? Şu dışarı gidenler var bak. Bazıları dışarı gitmişti değil mi? Sen bu perdeyi şuraya koyduğun zaman bu ışıkların hepsi buraya vuracak, doğru mu? Ne oldu yani? Vuran sayısına bakıyorduk. Akı dediğiniz şey bu. O zaman vuran sayısı ne yaptı? Arttı. O zaman birincisi için hemen artar diyebiliriz. Fakat paralel ışık demetinin bir güzelliği var arkadaşım. Burada ne oluyor? Geliyor buraya. Kaç tane vurdu? üç tane. Peki ben bu perdeyi buraya alsaydım hala bir, iki, üç. Noktasal yayıldığın zaman dışarı gidiyorsun. Dolayısıyla ne oluyor ister istemez? Bazıları heba oluyor. Ama no, paralel olduğun zaman işte ne yapıyorsun? Sonucu etkilenmiyor. Artar ve değişmez diyoruz. Yani Bursa'yla bu işte çözüyoruz. Şekildeki düşey kesiti verilen yarım daire şeklindeki perdenin merkezinde I şiddetine sahip ışık kaynağı yerleşti. Bak I burada duruyor. Önce bunun yerini çok iyi tespit et. Sonra diyor ki X noktasındaki aydınlanma şiddeti E X, Y'deki E Y, Z'deki E Z'ymiş. Bu arada alfada beta'da. Şimdi burada çok değerli bir şey var. Soruyu ışık kaynaklarını yukarı koysaydı soru başka olacaktı. Merkeze koydu başka bir sonuç. Unutmayın. Aydınlanma ne? I bölü D kare. Eğer işin içinde açı varsa size de bir ipucu vereyim. Dik hale getir çevirdiğinin kosinüs. Bak alfayı da şöyle kafaya yaz. Neymiş? Dik hale getir çevirdiğinin kosinüsü. Bunda böyle bir ipucu olsun. Kosinüsünü yaz. Şimdi dikkat et. Şimdi I'dan gelen, dikkat et, merkezden gelen ne yapıyor buraya? Dik mi? Evet. O zaman buradaki aydınlanma I bölü R karedir. Merkezden Y'ye geldiğinde de diksin fark ettiysen. O zaman buraya da I bölü R kare yazabilirim. E, Z'ye de dik misin? Evet. O yüzden aslında hepsi birbirlerine eşitti. Ama buraya lütfen dikkat et. Eğer kaynak X'ten gelseydi, I'nın olduğu yere gelseydi ışık, o zaman o dik olmadığı için o zaman kosinüslere ihtiyaç duyacaktık. Dikkat et. Merkezden gelenler diktir. Hadi bakalım. Karanlık ortamda üzerinde R yarıçaplı delik bulunan saydam olmayan engel ve perde var olan sistemde ne diyor? E, perde üzerindeki ışık akısı fi, aydınlanması da E'ymiş. Şimdi dikkat et, ne yapıyorsun? Şöyle bir bölgeye gelebiliyor. Doğru mu burası sadece ışık? yüz tane vurdu diyelim. Buradan geçti. Tık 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 fotonlar geçti buraya. yüz tane vurdu değil mi? Bu alana işte fi ve A, E gibi sonuçlar vermiş. Diyor ki engel ok yönünde birazcık hareket, yani öne gelirse. O zaman ne olacak? Şimdi bunu maviyle yapalım. Şu gördüğünüz yarıçap biraz daha öne gelince sen daha büyük bir alana yayılacaksın. Doğru mu şöyle? Bu arada buraya daha fazla sayıda vurmaya başlayacak değil mi? Neden? E az önce bazıları heba oluyordu. Bak şuradan geçemiyordu delikten. Artık geçmeye başladılar. O yüzden akı ne yaptı arkadaşım? Arttı. Değil mi? Peki en önemli yere geliyoruz şimdi. Aydınlanma. Normalde aydınlanma ne dersin? Alana düşen akı. Değil mi? Tamam. Alan büyüdü mü? Evet. Akı büyüdü mü? Evet. Acaba değişmez mi? Arttı mı? Azaldı mı? Aynı orantı mı? Emin olamadık. O zaman B planımızı getir. I'nın buraya olan uzaklığına D dersem buradaki aydınlanma I bölü D kare değil miydi? I'yı değiştirmedim. Mesafeyi değiştirmediğine göre sonuç değişmedi. Aslında bunlar aynı orantıda büyüyormuş. Yani akının büyüme miktarı ile alanın büyüme miktarı aynıdır aslında. Dolayısıyla fi artarken E değişmez oldu. Yani Ceyhan oldu. Karanlık bir ortamda ışık kaynağı X noktasındayken K'daki bir neyi var? Aydınlanması varmış. Yani X noktası burası. Buraya gelen aydınlanmasına E demiş. Diyor ki ışık kaynağı ok yönünde hareket ettirilerek ne yapılıyor? Y'ye doğru gidiyor. Yani aynen şöyle taşıyoruz biz bunu, değil mi? Şuraya getiriyoruz. Diyor ki ne oldu? E, olay basit. Şimdi sen K'ya az önce ne yapıyordun? Buraya bir D gibi mesafe yapsak. O zaman X konumundaki aydınlanmayı şöyle yapardık. I bölü D kare, dik olmadığı için bir de alfa kos alfa almaya çalışırdık. Fakat sen diyelim buradaki noktaya geldin. Ne olacak bir anda? Hop. Hem dik hale geldin, doğru mu? Hem de yakınlaştın. Yani I aynı kaldı ama Dik hale geldiğin için ne oldu? Bu kosinüsün değeri kosinüs sıfıra geldi. Yani aslında büyüdü. Değil mi? Bu büyüdü. E, mesafe de azaldı. Sonuç aydınlanma arttı. E o zaman yukarıya tekrardan gidersem tekrardan ne yapacak? Açılı hale geleceksin, azalır. O zaman olay ne oldu? Önce artar, sonra azalır olmuştur arkadaşım. Işık şiddeti I olan kaynak X Y Z dairesel perdelerin merkezine yerleştiriliyor. Tamam. Diyor ki X perdesiyle yaptığı açı alfa, diğerine beta ve teta demiş. Değil mi? Aydınlanmaları soruyor. Bak, aydınlanmalarda şu anda ne yapacaksın? Alanlar bak, aydınlanmayı iki şeyden bulabiliriz. Bir, ney? Alana düşen akı. İki, I bölü D kare. Eğer akıyı soruyorsa açının çok önemi var. Akıyı sormuyorsa yüzeyin neyine bakacaksın? Dik uzaklığı. E o zaman senin burada ne oluyor? I'nın buraya olan uzaklığı R olduğuna göre X'teki aydınlanmayı hemen I bölü R kare diyebilirim. E Y'ye geldiğim zaman uzaklık ne kadar buraya? R. O zaman I bölü R kare. Peki Z'ye geldiğin zaman dikkat et, uzaklık hop iki R oldu. O zaman I bölü dört R kare oldu. O zaman X ile Y birbirlerine eşit. Z'den de büyüktür. Açının önemi yoktu bu soruda. Hadi bakalım biz de biraz ÖSYM tarzı sorularımızla zenginleştirelim biraz. Böylece rahat rahat işi bitirelim. Çalışma masasının üzerine raf yaptıran Bülent, rafa yerleştirilen ışık kaynağı ile masayı aydınlatmak istemektedir. Bir marangoza düzeneği kurduran Bülent, çalışma masasının yeteri düzeyde ışık almadığını fark etmiş. Vay vay vay, ne yapacağız? İyi aydınlanmıyor demek ki, değil mi? Ne yapabilirim? O zaman aydınlanmayı şöyle biliyor, biliyoruz değil mi? I bölü D kare varsa açı faktörü. O zaman ben aydınlanmanın çok olması için I'yi arttıracağım. Yani ışık şiddeti büyük kaynak ya da kaynak sayısını arttırmak. O zaman ne yapabilirim? Ee, ışık şiddeti daha büyük kaynak kullan. Ya da bak hemen ışık kaynağının sayısını arttır. İşte ne olur bir taneden dolayı bir tane daha, bir tane daha, üç tane. O zaman üç I bölü D kare gibi oldu. Peki iki, düşey uzaklığı ne yapabilirdin? Tabii ki azaltabilirdin. O da bak var şıklarda. Dolayısıyla bir, iki, üç. Gerçekten de masanız iyi aydınlanmıyorsa bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayat. Ders çalışma masasına yeni bir masa lambası alan Özge masa lambasını K ve L konumlarına bak. Ne yapıyor? Birinde dik koyuyor, birinde açılı koyuyor. Şimdi bunun bir etkisine gelelim. Şimdi sen ne yapıyorsun? Diyelim burada hop şöyle bir alfa açısıyla yayılıyorsan. Burada da malum ne yapıyorsun? Aynı alfa ile yayılıyorsun. Doğru mu şu anda? Açı olarak böyle yayıldın noktası olarak.
E peki sence buradaki alanla buradaki alan eşit midir sence? K alanıyla L alanı tabii ki de değildir. Neden? Şimdi sen düşün. Dik olduğunda alfayı sen bu kadarlık bir alanken açı olarak ben bu alfayı yapmaya kalksaydım bak ne olacaktı? Git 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 git. Hatta bak ne oldu? Hop büyük. O yüzden belki bu açılarınız aynı gibi dursa da yayıldıkları alanlar aynı değildir. O yüzden de L alanı şu anda K'dan büyük. O zaman ışık akıları peki eşit mi? Eşit. Neden? Sayılara bakıyorsun. Buraya yüz tane mavi tanecik vurduysa buraya da yüz tane vuracak. Doğru mu? O zaman akılar buydu. Fakat ikincideki alanın büyük olması demek ister istemez buradaki aydınlanmanın azalması demek. O zaman K'dayken ne diyor? Zaten bak tanım çok güzel diyor. K konumundayken yüzey alanına düşen akı. Bu ne demek? Alana düşen akı aydınlanma demektir. O yüzden K'daki aydınlanma büyüktür. Yes. L konumundayken aydınlanma yüzey alanı, evet alan büyük. Zaten onun yüzünden iyi aydınlanmadı. Büyük alana beş tane vurursan iyi boyanır mı? Boyanmaz. Dolayısıyla bir, iki, üç diyebiliriz. Evet, hadi bakalım. Çok iyi bir veda sorusu demiştim size zaten. Bir fotometrenin her iki yana Bunsen fotometrelerini unutma. Işık kaynaklarının her iki yüzeydeki aydınlanma şiddetleri eşit ise yağ lekesi iki taraftan bakan gözlemciden de görülmüyordu. Sorun yok. Ancak yüzeylerde oluşan aydınlanmalar eşit olmaz ise dikkat et ne diyor? Çok aydınlanan yüzeyden bakan siyah görür. Bak çoklar nasıl görüyormuş? Siyah görüyormuş. Az olan bölgeden bakansa beyaz olarak görür o lekeyi. Bak bunu da böyle biraz ekstra bilgi gibi düşün. Şimdi diyor ki buna göre Mesut yağ lekesini siyah görüyormuş. O zaman ne öğrendin? Bu taraftan gelen aydınlanmaya E bir, bu taraftan gelen aydınlanmaya E iki dersen sen siyah olan Mesut'sa E birin E ikiden büyük olduğunu öğrendik. Diyor ki hangileri yapılırsa lekeyi göremez. Yani benim bunları eşitlememi istiyor. Nasıl eşitleyebilirim? E biri azaltacaksın, E ikiyi arttırmak akla gelebilir. E bir nasıl azaltabilirim? Yazıyorum. I bir bölü D birin karesini büyük de az önce I iki bölü D ikinin karesine. Eşitlemem için ne yapabilirim? I biri azalt, D biri arttır, I ikiyi arttır, D ikiyi azalt. Hadi bakalım. I biri yaklaştır. Bak D'sini azaltmak. Değil mi? I biri fotometreye uzaklaştırman gerekiyordu. Olmadı. I bir ışık kaynağını, o I kim diyor? Evet, büyük göremiyoruz bak burada. I ikiyi yaklaştır. Yani D'sini azalt. Evet, oldu. Buradan bakayım daha güzel. I biri ok yönünde. E, I biri senin buraya alman demek. Bak hem uzaksın hem açılısın. İyi bir şey. Fotometreyi I birden uzaklaştır. I ikiye buraya hareket ettirirsen ne olur? Bak D bir büyüdü. D iki azaldı. Aradığımız cevabı double double sağlamış olabilir. Dolayısıyla bir, iki, üç ile biz bu işi rahat kıvırabiliriz.
Evet genç arkadaşım, umarım dilimiz dönmüştür. Özellikle akının biraz en ters gelen kısım bizim için açıkçası akıdır. Akı yüzey alanına vuran sayısı gibi düşündüğünüz anda işi çok iyi kıvırdığınızı anlayacaksınız arkadaşlar. Lütfen kitaptaki soru bankasındaki artık kalan soruları da çöz ki dolu dolu ilerle. Bir sonraki derste gölge yarı gölge yapacağız. O da çok kolay olacak inşallah. Ee, ama buradaki kavramları lütfen karıştırmadan kafanızda tutmaya çalışın. ÖSYM çünkü burayı çok çok seviyor. Hadi bakalım. Sonraki çalışmaya beklendiğini bil. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.